Adjektiv deklinasyon im Akkusatif İsmin halindeki sıfat çekimlemeleri. Akkusatif artikelleri ve bu artikellere bağlı isimlerin sıfatlarının aldığı ekleri 5 kısımda inceleyeceğiz. Bestimmte Artikel. Unbestimmte Artikel. Negatif Artikel. Possessive Artikel. Ohne Artikel. Bestimmte Artikel. Akkusativ bestimmte Artikeller maskulin den, feminen neutral das ve plural didir. Bu artikellerin kullanıldığı cümlelerde bulunan sıfatlarda, bu artikellere uygun olarak ekler alırlar. Den artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar en, di artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar e, das artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar es, çoğul di artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar en eki alırlar. Şimdi örneklerde bunları görelim. Er ist den großen Hamburger. hamburger kelimesinin artikeli derdir. Cümlede hamburger akkusatif olarak bulunduğu için den artikelini alır. Hamburgeri tanımlayan sıfatta, yani adjektif de sonuna, en eki alır. Çünkü akkusatif kullanımlarda maskulin isimlerin sıfatları sonuna, en eki alır. Kısaca den artikelli isimlerin, sıfatlarının sonuna her zaman en eki gelir. Bu cümlede de normalde, gross, olan kelimenin sonuna en eki gelmiş ve, grossen, olmuştur. Ich suche den großen Hund. Siehst du den langen Schal? Ich kaufe den schönen Tisch. Er trägt den dicken Pullover. Magst du den kleinen Hund? Sie trinkt die süße Limonade. Akkusatif belirtme artikelde feminin isimlerin sıfatlarının sonuna -e2 getirilir. Bu cümlede Zeus kelimesi -e2 alarak Zeusel şeklini almıştır. Sie trägt die schwarze Hose. Er <laughs> hält die rote Lampe. Ich bestelle die kleine Pizza. Trinkst du die große Cola? Er ist die kleine Kiwi. Ich lese das neue Buch. akkusatif beştimte artikelde nötral isimlerin sıfatlarının sonuna, e 2 getirilir. Bu cümlede noy, -E kelimesi, e 2 alarak noye, şeklini almıştır. Ich räume das große Zimmer auf. Du kaufst das neue Auto. Ich trage das weiße Unterhemd. Ich hänge das schöne Foto. Ich trinke das kalte Wasser. Wir kaufen die schwarzen Taschen. Akkusativ Beştimte artikelde plural isimlerin sıfatlarının sonuna en eki getirilir. Bu cümlede şvar kelimesi en eki alarak şvarzen şeklini almıştır. Brauchen Sie die dicken Jacken? Ich finde die schwarzen Stiefel schön. Wir kaufen die grünen Blusen. Sie essen die süßen Erdbeeren. Sie tragen die schwarzen Schuhe. Unbestimmte Artikel. Akkusa çıvın 5 T artikeller, maskulin aynen, feminin aynen, nötral ayındır. Plural bulunmamaktadır. Bu artikellerin kullanıldığı cümlelerde bulunan sıfatlar da bu artikellere uygun olarak ekler alırlar. Aynen artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, en, aynı artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, e, aynı artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, es, iki alırlar. Şimdi örneklerde bunları görelim. Ich habe einen roten Rock. Maskulin isimler, yani artikeli der olan isimler, unbeştimte formda aynen şeklini alır. Bu isimlerin sıfatlarının sonuna da en, Ich suche einen kleinen Hund. Er hat einen langen Bart. Ich kaufe einen schönen Stuhl. Er trägt einen blauen Pullover. Hast du einen neuen Anzug? mi? ist eine große banane Değil isimler, yani artikeli diye olan isimler, mi? Değil formda aynı şeklini alır. Bu sonuna da e eki getirilir. Sie trägt eine schwarze Hose. Er hängt eine rote Lampe. Ich bestelle eine große Pizza. Trinkt sie eine große Cola? Er ist eine süße Mandarine. Er trägt ein weißes Hemd. Nötral isimler, yani artikeli das olan isimler, unbeştimte formda aynı şeklini alır. Bu isimlerin sıfatlarının sonuna da es, Ich höre ein schönes Radio. Du liest ein neues Buch. Wir nehmen ein weißes Medikament. Er repariert ein altes Auto. Sie sucht ein braunes T-Shirt. Negativartikel Akkusatif negatif artikeller, maskulin, kaynin, feminen, kayne, neutral, kayn ve plural kaynıdır. Bu artikellerin kullanıldığı cümlelerde bulunan sıfatlarda bu artikellere uygun olarak ekler alırlar. Kaynen artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, en, kayne artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, e, kayn artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, es, ve çoğul kayn artikeli en. 2 alırlar. Şimdi örneklerde bunları görelim. Sie haben keine neuen Autos. Plural <laughs> isimler, yani artikeli diye olan isimler, negatif artikel formunda kaynen şeklini alır. Bu isimlerin sıfatlarının sonuna da en, eki getirilir. Ich habe keinen schönen Hund. Wir nehmen keine weiße Krawatte. Du liest kein neues Buch. Er repariert keine alten Autos. Postensiffartikel akusatif possess artikeller, maskulin, mainen, feminen, maine, neutral, malin ve plural, mainedir. Bu artikellerin kullanıldığı cümlelerde bulunan sıfatlar da bu artikellere uygun olarak ekler alırlar. Mainen artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, en, maine artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, e, mayun artikeli ile birlikte kullanılan sıfatlar, es, ve çoğulmayın ün artikeli en iki alırlar. Şimdi örneklerde bunları görelim. Wie gefällt dir seinen gelben Mantel? Maskulin isimler Pozesi vertikal formda maynen, daynen, zaynen örneklerinde olduğu gibi sonuna en eki almıştır. Bu isimlerin sıfatlarının sonuna da aynı şekilde en eki getirilir. Ich hänge meinen kleinen Kleiderbügel. Er meinen teureren Ring. Hast du deinen großen Hund? Siehst du meinen neuen Anzug? Ich mag seinen roten Pullover. Siehst du meine schwarze Brille? Feminin isimler, pozesi vertikal formda Mayne, dayne, Zyne, örneklerinde olduğu gibi sonuna e eki almıştır. Bu isimlerin sıfatlarının sonuna da aynı şekilde e eki getirilir. Sie trägt seine schwarze Hose. Er <laughs> hängt deine rote Lampe. Ich trinke meine leckere Milch. Hast du meine große Armbandur gesehen? Er ist seine süße Orange. Ich mag dein neues Auto. Akkuzatif pozesif artikellerde nötral isimlerin sıfatları, es eki alırlar. Bu cümlede orijinali noy olan kelime das artikelli bir isim olan, autodan dolayı es eki alarak noyes olmuştur. Ich mag dein schönes Fahrrad. Du liest mein altes Buch. Wir kaufen sein weißes Auto. Er repariert mein altes Motorrad. Sie sucht ein blaues T-Shirt. Hast du unsere neuen Schuhe gesehen? Plural isimler, possessive artikel formunda unzere, oire, iire, örneklerinde olduğu gibi sonuna, e eki almıştır. Bu isimlerin sıfatlarının sonuna en, e eki getirilir. Magst du unsere kleinen Hunde? Du liest meine neuen Bücher. Wir nehmen seine weißen Hemden. Er repariert deine alten Autos. Sie sucht seine dicken Jacken. gustativo omne artikel, null artikel. Adından da anlaşılacağı üzere artikelsizdir. Bunun yerine, maskulin isimlerle birlikte kullanılan sıfatlar, en, feminin isimlerle birlikte kullanılan sıfatlar, e, neutral isimlerle kullanılan sıfatlar, es, ve, plural, çoğul, isimlerle kullanılanlar, e, iki alırlar. Şimdi örneklerde bunu görelim. Alten Mann junge Frau süßes Kind neue Schuhe